Umarım on bir K yeterli olacaktır. Hadi bu işi yapalım. Neye yeterli olacaktır diyeceksiniz. dokuzuncu işçiye bir kamyonet almaya ve işçiyi almaya. <coughs> Kusura bakmayın.
Sağa dönün.
üç saat yirmi altı dakika görevimiz, kısa bir görev. Ters yöne girdik ama
Ve sonra sağa dönün.
her ters gidişin bir de düze çıkışı vardır, merak etmeyin.
Sağa dönün.
Sağa dönüyoruz. Kavga etme. Navigasyon. Hemen telif yememeyi üzerine videoyu, şarkımızı kapatıyoruz. Kornamız da biraz cılız mı ne? Kimseyi korkutamayacağız.
Düz ilerleyin.
Sohbet mi? Oo, F on iki buna yarıyormuş.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tamam, sola dönelim. Bazı tuşların ne işe yaradığını kontrol ettim de arkadaşlar.
Sola dönün.
Ee, bir işe yaramayan tuşlara bastım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, sağa dönelim hadi.
Sağa dönün.
Vay, dönünce kendi kendine kapatıyor sinyali yalnız ha. Akıllı tır. Sola çıkış yapacağız. Ya şu iki aynayı kapatmak istiyorum ama yani gerçi birini. F kaçtı onu hatırlayamadım şu anda. F bir miydi? Değilmiş. iki. Evet, F ikiymiş ama sağdan görüntü kapandı. Tamam, şöyle iyi oldu. Bayağı iyi ya. Sürüşte şu an keyifli ve hızlı bir tır. Bir önceki görevimizde top speed yüz yirmi görüyorduk. Yükümüz de ağırdı, gitmiyordu. Bu yük bir tık hafif olduğu için galiba top speed yüz yirminin üstüne çıkabileceğiz diye düşünüyorum. Gerçi bunda da top speed yüz yirmi gösteriyor ama en azından bir gidiyor yani, bir hissettiriyor, kayıyor yani yolda. Yollar da düz. Hava aydınlık. Karanlık bir görevin ardından aydınlık bir göreve geçtik. Hayat da böyle bir döngü değil mi zaten? Her karanlığın ardından bir aydınlık gelmiyor mu? Bazen gelmiyor ya. Bazen o karanlık karanlıkta kalıyor ve o aydınlığa dönmüyor yani. Bu konuda tecrübeli miyiz? Evet, tecrübeliyiz.
Online modda tır sürmeli miyim sizce? Yoksa garaj üzerinde gelişmeler, işçi alımlarına devam etmeliyim? Siz ne düşünüyorsunuz? Bana biraz yorum yapın ya. Yorum yapınca başka fikirler duyunca hoşuma gidiyor. E tabi o fikirleri uygulayacağım <laughs> anlamına da gelmiyor ama en azından bu videoyu çekiyorum ve izleyenlerin yorumları da hoşuma gidiyor. Yani hoşuma gidiyor değil, e, bir video yaptım bu kayıtla ilgili en azından e, nasıl diyeyim, düşünmeme neden oluyor. Bu hoş bir durum oluyor. Hoşuma giden şey beğenileriniz oluyor. Diyorum ya bu videoyu beğenmiş, sağ olsun, var olsun. Demek ki güzel bir vakit geçirdim arkadaşa dedirtiyor. Bir sonraki videoyu da çekeyim. Umarım o da beğenir diye düşünüyorum. Ama maalesef her zaman beğeniye layık görülmüyorum. Belki de eee, öyle düşünmemem gerekiyor. Hani birçok sebebi olabilir. Sonuçta beğenileriniz YouTube ana sayfanızda etkiliyor. Belki YouTube ana sayfanızda bu izlemelerinizin düşmesini istemiyor da olabilirsiniz. Evet, şoför Daniel E bir iş bulamadı. Vallahi Daniel, kovacağım seni en sonunda. Bu nedir ya? Bir de bana ne kadar üç yüz seksen dört euro zarara soktun beni. Seni kovarsak bir de zarara gireceğiz bir de. Yok tazminatta bilmem neydi. Haydi göreve bir saat yirmi sekiz dakika kaldı. O süre zarfında diğer şoförlerim umarım çalışıyor olurlar. Acaba iş bulamıyor olmalarının sebebi uzun yola ve e, hassas taşımacılığa e, yönlendirdiğim için mi çalışanları? Onların becerilerine göre iş bulmalarına mı yönlendirmeliydim? Bunu da bir video içerisinde yapmak isterim ama e, sanırım simgelerin anlamlarını bilmediğim için yapamamıştım. Bu simgelerin anlamlarını bilerek işçileri hangi işe yönlendirmem gerektiği konusunda bir e, çaba sarf etmem gerekecek.
Sağa Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sağa dönecekmişiz. Sinyalimizi çaktık. Devam ediyoruz.
Sağa dönün.
Allah aşkına.
Sağdan devam edin.
Frederick yani sadaka mı veriyorsun kardeşim ya? üç yüz yetmiş euro. Neyse. Öbürünün zararını kapattı diye varsayalım. Öbürünün benzin parasına çalışan bir işçim. Biz burada kendimizi on K yirmi K kazanacağız diye kazasız teslimatlara çabalıyoruz.
Soldan devam edin.
Görüyorsunuz beyler, patron her zaman daha çok çalışıyor. Bu gerçek hayatta da mı böyle bilmiyorum ama kısmen böyle gibi geliyor bana. Eğer çok büyük bir işletme değilseniz, küçük bir işletmeniz varsa her zaman patronun daha çok çalışması ve sonunda da kötü ilan edilmesi mümkün. Mümkün ya, vallahi mümkün. Haydi bir üç bin euro, işte patronlar çok kazanıyor değil mi? Ya kardeşim bak tırla aynı hızla gidiyorsun ya. Seviye atlattı şoför. Hadi kardeşim ya yol o orası şehir içi olduğu için bu altmışla falan gidiyor ha. Falan filan Inter Milan. Şakalar, komiklikler, espriler. Üf, dur be oğlum, daha yeni yeşil yandı. Ne ara geçtiniz ya? Bizim tır kalkmıyor. Vay, şu da güzelmiş ha. Mavi römork mu deniyor ona, ne diyorlar bilmiyorum da işte. Neyse. Bir görevin daha sonuna geldik. Hemen bir ikinci el tır. Hemen bir, umarım o sinyalin anlamını anlıyorsundur. Neyse zaten geçemiyorum ama geçeceğiz bir türlü. Burada geçeceğiz. Sen anlarsın umarım. Bak görmüyorum tırım ben. Görmüyorum, döneceğim. Şerit değiştirmem lazım. Hello. Bir salın beni ya. Yani siz şimdi sınırlara uyuyorsunuz, trafik kurallarına uyuyorsunuz da biz robot değiliz yani, uymuyoruz. Bir salın beni ya. Değil mi? Kornamızın da sesi çıkmıyor ya. Yemin ediyorum adamlar düşünmüşler, demişler ki bu Türklere kornası cılız çalan tırlardan verelim demişler.
Soldan devam edin.
Yani kaza olmasına yakın nasıl keyif alacağız? Korna basarak keyif alacağız. Alamıyoruz. Neyse herhalde altı kilometre beş kilometre derken çok hevesliyim şu anda.
Soldan devam edin.
dokuzuncu işçimi ve tırını almış olacağımı ümit ediyorum. O sırada biraz daha bakiyemizi arttıracak bir eylem olursa Ee, o eylem hoş olur. Ama şoförler herhalde hala uyuyor. Patron çalışsın, şoförler uyusun. Öyle bir şey mi var arkadaş ya?
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şurada aşırı bir yavaşlamamız lazım. Saçma bir dönüş yapmışlar. Ben direkt soldan niye dönmediysem.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Buraya mı? Girelim. Girdik mi? Girdik. Allah ikinci el galerisinden bakarım. Vardır bir kırk beşe. kırk dokuza mı vardı en son ya?
Sola dönmeye hazırlanın.
Geldim, geldim.
Sola dönün.
Ben geldim.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün. Yorulduk ama değdi.
Ama ben kolaydı diye düşünüyorum. Yorulduk tabii bir tık. Ama kolay bir görevdi yani. En azından tırın kullanımı kolaydı. Parkı da kolay. Deyip zor park ediyormuşuz şimdi. Ufacık bir kaçırma oldu herhalde ama. Tamam işte geldi. Oldu. Hadi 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 hadi. hadi. dokuzuncu işçi. Hadi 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 hadi. Kaç? elli K'mız var. Hemen ikinci el çekiciler. elli bir K mı? Gerçekten bir görev daha mı yapacağız ya? Moraller bozuk.